Sincan cezaevindeydik. Sincan cezaevinde Kobani Kumpas davasından yargılanıp ceza verilen Zeynep Karaman'la, Zeynep Örbeci ile, Aynur Aşan'la, Dilek Yağ, Yağlı'yla, Pervin Oduncu'yla, Leyla Güven, Selver Yıldırım ve Ayşe Gökkan'la görüştük. Hepinize çok selamları vardı. Dayanışmanızdan dolayı sizlere teşekkürlerini iletiyordu. Moralleri yerindeydi. Yakinen takip ediyorlar. Onlar da orada duruyorlar, direniyorlar. Bizimle birlikte olduklarını belirtmek istiyorum. Yine dün Suruç'ta Türkiye halklarıyla Rojava halkları arasında bir dayanışma köprüsü oluşturmak için yola çıkan otuz üç düş yolcusunun Suruç'ta, Suruç'ta katledilmelerinin üzerinden dokuz yıl geçti. otuz üç düş yolcusunu saygı ve minnetle anıyorum. Onların halklar arasında kurmaya çalıştığı barış, demokrasi, özgürlük, dayanışma köprüsünü büyüterek devam ettireceğimizin sözünü arkadaşlarımıza veriyoruz. Bu katliamı yapanları, katliamın altyapısını oluşturanları da buradan kınadığımızı belirtmek istiyorum. Evet değerli arkadaşlar, çok önemli bir süreçten geçiyoruz. Dünyada yine hepimizin takip ettiği gibi çatışmalar, savaşlar derinleşerek devam ediyor. Bir türlü de bir çözüme kavuşturulmuyor. Çünkü o savaş bölgelerinde dünyanın hegemonik güçleri var. Onların e, orada işte paramiliter güçler aracılığıyla bazen direkt kendilerinin müdahale olduğu bir savaş devam ediyor. Ee, yine takip ediyorsunuz, işte dünyanın birçok ülkesinde de seçimler oldu, yönetimler değişiyor, işte yönetimler yenileniyor. Çok sıcak bir gündem var. İşte Fransa, İngiltere, İran'daki seçimleri hep birlikte izledik. Dünyada ve bölgemizde iki tane temel başlık göze çarpıyor. Bir savaş başlığı, bir de siyasi karmaşadır. Tabii bu siyasi boşluğu bu kapitalist, neoliberal politikalarla doldurmaya çalışan otoriter iktidarlar var. Bizim boş bıraktığımız, bizim örgütlü olmadığımız, halkların örgütsüz olduğu, güçlü bir mücadele yürütmediği yerde işte Suriye'de olduğu gibi, Lübnan'da olduğu gibi, Libya'da olduğu gibi ekonomik güçler orada bulunuyorlar. Oradaki boşluğu doldurmaya çalışıyorlar. Yine sıcak çatışmaların sürdüğü yerlerde Başta A B D, Çin, Rusya, Türkiye, işte Körfez ülkeleri olmak üzere bu çatışma yerlerinden kendilerine güç çıkar devşirmeye çalışıyorlar. Bu dengelerde güçlü yer almak için de e, o bölgelerde bulunmaya devam ediyorlar. Buradan bu savaş bölgelerinde bu savaşı kö-, közleyen, bu savaşı derinleştiren güçlere de sormak istiyoruz. Hani kiminle, kimin için, niye o savaş bölgelerinde bulunuyorsunuz sorusunu aslında sesli bir şekilde sormak lazım. Yani Afrin'de Türkiye'nin ne işi var? Afrin'de Türkleri ilgilendiren ne var? Gazze'de İsrail Devleti'nin Filistin topraklarında ne işi var? İran'ın, Rusya'nın, A B D'nin bölge ülkelerinde ne işi var? Ukrayna'da hegemonik güçlerin Rusya işgali karşısında ne işi var? Yani bu savaş bölgelerinin tamamı bu ekonomik güçlerin aslında çıkar ve paylaşım savaşlarının yürütüldüğü, enerji hatlarının geçtiği, kendi ülkelerine refah, daha fazla rant sağlamak ama orada yaşayan halkları açlığa, yoksulluğa, sefalete mahkum etmek isteyen siyasetleri var.
Sesinizi duyarlar. Seslerini duymuştur.
İşte bu siyaset karşısında DEM Parti durmaya çalışıyor.
Vermiştir.
Savaş karşıtı mücadeleyi büyütmeye çalışıyor. Bu savaşların derinleşmemesi için, halkların iradesiyle çözülmesi için mücadele devam ediyor ve devam etmeye e, ve devam edecektir. Evet değerli arkadaşlar, bu savaşları isteyenler Suriye'deki halklar değil, Irak'taki halklar değil. Bu savaşı isteyenler Ukrayna'daki halklar değil, Lübnan'daki halklar değil. Savaşı iktidarlar istiyor. Savaşı iktidarlarda bulunan otoriter mantığa sahip bireyler, kişiler istiyor. İktidarlarını korumak için Afrin'in demografik yapısını değiştirmeyi göze alıyorlar. Orada insanların perişan olmasını, katledilmesini, oranın kültürünün, doğasının talan edilmesini çok rahatlıkla isteyebiliyorlar. Dolayısıyla bu savaşı isteyen halklar değil, emekçiler değil, kadınlar değil, biz hiç değiliz. Bu savaşı isteyenlere karşı da bu savaştan zarar görenler, bu savaşın mağdurları durmak ve itiraz etmek durumundadır. Değerli arkadaşlar, e, yine çok e, Türkiye'nin de önemli gündemleri var. Türkiye'de dikkat ediyorsak iki bin on beş sonrası siyaset tekrar güncellenerek devreye geçirilmeye çalışılıyor. İktidar her kaybettiğinde Her kaybedeceğini anladığında başta işte olmak üzere Orta Doğu'da e, coğrafyamızda savaş ve çatışma peşinde koşuyor. Kendi iktidarını devam ettirmek için bir savaş ve çatışma arıyor. İşte tam da iki bin on beşin iki bin on beşten sonra yaşanan bir durumla karşı karşıyayız. Üçüncü Dünya Savaşı diyorlar, güvenlik meselesi diyorlar. Rojava'da kendi halinde işte orada halkların demokratik bir şekilde yaşamasını bir tehdit olarak görüyorlar. Ne alakaları ne işleri varsa işte Federe Kürdistan bölgesinde, Amediye'de, oradaki dağlarda, kırlarda, ovalarda üsler, karakollar, karakollar kurmaya devam ediyorlar. Ee, ve belli ki bunu belli bir süre daha devam ettirmeye çalışacak bu iktidar. Halk açlık ve sefalet içerisinde açlıkla mücadele ederken, emekliler geçim derdindeyken, her gün Türkiye'de büyük bir yoksulluk yaşanırken Türkiye iktidarı işte bugün, dün Rojava'daydı, bugün Federe Kürdistan bölgesinde bir çatışma, bir savaş peşinde koşuyor. Buna itiraz ediyoruz. Bunu kabul etmiyoruz. Bu savaş ve çatışmalı anlayışa muhalefetin de bence destek olmaması, işte bu oyuna gelmemesi gerektiğini buradan belirtmek istiyoruz. Çünkü bu savaş A K P M H P iktidarının savaşıdır. Türkiye halklarının savaşı değil. Kürtler tehdit değil. Federal Kürdistan bölgesinde yaşayan insanlar Türkiye'nin güvenliği için tehdit değil. Sadece bir şey var, iktidarın kendi yaşamını devam ettirmesi için orada bir düşman tırnak içerisinde yaratmaya ve orayı bir çatışma, savaş alanı haline getirmesi var. Dolayısıyla biz bizim olmayan bu savaş karşısında dün olduğu gibi bugün de durmaya devam edeceğiz. Biraz önce söyledim, derin bir yoksulluk var ama Türkiye'nin ana gündemi savaş ve çatışmadır. Siz de dün izlediniz. Aslında Cumhuriyet tarihinde olmadığı kadar büyük bir yoksulluk, işte derin bir kriz var. Darbe dönemlerinde bile böylesine derin bir ekonomik kriz bu ülke yaşamamıştı. Defalarca darbe yaşamasına rağmen insanlar topraklarında topraklarını ekemedikleri, üretemedikleri, biçemedikleri için mevsimlik işçi olup yollara düşüyorlar. En son dün Bursa'da Viranşehir'den giden işte tarım işçilerinin çalıştığı çalıştığı bir tarlaya giderken bir traktör devrildi. Traktörün altında on beş yaşındaki Esma Nur Argun ve ablası kaldı. Nalet olsun işte bu savaş Çatışma isteyenlere, Türkiye'nin ekonomisini, bütçesini, Kürtler demokratik özgürlüklerine bir statüye kavuşmasın diye Rojava'ya, Federe Kürdistan bölgesine döken, bütçesinin büyük bir bölümünü Kürt karşıtı bir mücadele için örgütleyen, planlayan bu iktidar Esmanur'un katilidir. Esmanur Viranşehir'de geçinebilseydi, ailesi Viranşehir'de yaşamını devam ettirebilseydi bugün içimizde yaşayacaktı. Sadece savaşlarla insanlarımızın canını almıyorlar. İşte bu ekonomi politikalarıyla da, bu savaşa giden bütçeyle de birçok insanlarımız, insanımızın yolda katledilmesini sağlıyorlar. Evet, bu iktidarın tek bir derdi var. İnsanlarımızı, Türkiye halklarını aç bırakmak, yoksul bırakmak, sermayeyi daha da güçlendirmek, sermayenin karını arşa çıkarmaktır. Artık bu çok iyi biliniyor. Bu iktidar bütün gözünü Kürt kazanımlarına dikmiş durumdadır. Kürt anasını görmesin diye yapmadıkları şey yok. İşte söylemedikleri bir şey yok. Emin olun, Üçüncü Dünya Savaşı diyorlar. Değil Üçüncü Dünya Savaşı. On defada dünyada savaş çıksa bu iktidarın işte tüfeği Kürtlere yönelik, elleri emekçilerin, yoksulların cebinde olmaya devam edecektir. Bunların amacı da, bunların siyaseti de budur. Orta Doğu, sadece Orta Doğu'da Kürtler aslında e, hedef alınmıyor. Orta Doğu'da istikrarın gelmesini de önlüyorlar. İstikrarın önünde de engeldirler. Orta Doğu halklarının bir arada yaşaması önünde de e, engellidirler. Bu işgalci akla soruyoruz, nereye kadar Kürt düşmanlığı? Ne kazandıracak size Kürt düşmanlığı? Türkiye'deki ekonomik felaketle ilgilenme yerine nereye kadar? Üst, kalekol, karakol, Kürt dağlarında, Kürt coğrafyasında Türkiye'nin emekçi yoksul gençlerini, çocuklarını savaşa göndermek nereye kadar sorusunu sormaya devam edeceğiz. Dün belki hep birlikte izledik, siz de izlediniz. Dün Kıbrıs'ta bir konuşmada şöyle diyor Erdoğan, müzakereye, görüşmeye, Kıbrıs'ta kalıcı barışı ve çözümü sağlamaya hazırız diyor. Çözüm yolunda uzatılan hiçbir eli bugüne kadar boş çevirmedik diyor. Peki Şam'a çözüm eli, Irak'a, İran'a çözüm eli, işte Yunanistan'a çözüm eli olsun tabii ki, her yerde çözüm eli olsun ama Kürt'e gelince Federe Kürdistan bölgesine, Rojava bölgesinde olduğu gibi tank, top niye?
Bu çözüm niye hiç Kürtler için yok? Niye uzatılan çözüm eli Kürtlerin uzattığı eli hiç tutmuyor? O kadar mı Kürtler düşman? Malazgirt'ten bugüne kadar Türkiye halklarıyla ortak bir kader birliği yapmış, en zor günlerde birlikte durmuş, mücadele etmiş, yaşamış, birbirine komşu, yüzyıllardır birlikte yaşayan Kürtlere çözüm eli yok, müzakere yok, el uzatma yok, elini tutma yok. Ama dünyanın her yerindeki kendisine karşıt belirlediği güçlerle çözüm arayan bu mantığı biz eleştiriyoruz. Bu mantık bir yere gitmez. İşte tam da değerli arkadaşlar bu politikayı teşhir etmek lazım. Esad'la barışabilirsiniz, çözüm eli uzatabilirsiniz. Ama Afrin'de Kürt'ün ne suçu var? Kürdistan Federe Bölgesi'ndeki Amediye'de yaşayanların ne suçu var? Daha birkaç gün önce İsrail'in Gazze'ye atmış olduğu bombaların on misli daha büyüklüğündeki bombalar Amediye köyleri ve çevresinde yaşayan insanların başına düştü. Ormanlar yakılıyor, doğa tahrip ediliyor, insanlar katlediliyor. doksanlarda olduğu gibi Kürdistan'da boşaltılan köylerin aynısı bugün Federe Kürdistan bölgesinde yapılıyor. Sen kimsin, ne arıyorsun, hangi hakla? Senin sınırların içerisinde olmayan bir coğrafyada Kürt köylerini boşaltmaya, orada karakol yapmaya hangi hakla yapıyorsun? Bu hakkı sana kim verdi? Tam da bu noktada Federe Kürdistan bölgesi yöneticilerine de çağrı yapmak istiyoruz. Allah aşkına bu şimdi bir yönetim mi orada var? Böyle bir yönetim mi olur? Başka bir ülke, başka bir ülkenin topu, tankı kendisinin olmayan sınırların ötesindeki bir bölgede seksen tane üs kuruyor ya. Amerika'nın Suriye'de kurduğu üslerden daha fazla. Onlarca karakol, kalekol kuruyor. Oradaki yönetim bu üsler, bu tanklar, bu toplar ne için, kimin için sorusunu ne zaman soracak? Bir zahmet sorsunlar. Biz o üslerin oradaki bulunan askeri güçlerin niye olduğunu çok iyi biliyoruz. Türkiye emekçileri, ezilenleri de bunu çok iyi biliyor. Aslında altmış milyon Kürt de orada bu iktidarın ne gezdiğini hepimizden çok daha iyi biliyor. Ama bunu sadece Federal Kürdistan bölgesi yönetimi bilmiyor. Onlara da çağrımızdır. Lütfen bu işgal politikalarına alet olmayın. Lütfen bu işgalin orada derinleşmesi, burada olduğu gibi Kürt'ün evini, köyünü, yaylasını yakmasını, köyleri boşaltmasını, orada yaşayan insanlarımızı perişan etmesine alet olmayın. Kürtlerin bu yaklaşımdan dolayı vicdanları sız, sızlıyor. Buruk bir şekilde izliyorlar.
Kürtler kendi aralarında ne zaman diyalog kurduysa, ne zaman konuştuysa, ne zaman birlikte hareket ettiyse kazanımlarını büyüttüler. Rojava'da olduğu gibi IŞİD saldırılarında birçok yerde ortak mücadele ettikleri gibi şimdi Kürtleri tekrar yetmişlerde, doksanlarda, iki binlerde yaşanan kardeş kavgası yerine, o büyük acıların tekrar etmesi yerine diyaloğa, kendi aralarında müzakereye, bu işgalci politikalara karşı durmaya çağırıyoruz, davet ediyoruz. Değerli arkadaşlar, yine bizim bugün parti meclisi toplantımızı topladık. En acil görevlerimizden birisi bu A K P, M H P iktidarının topluma yönelik saldırıları karşısında güçlü bir mücadele yürütmemiz gerekiyor. Siz de izliyorsunuz. Milyonlarca emekli aç, yoksul. Asgari ücret açlık sınırının altında. Yoksulluk sınırının dörtte biri kadar insanlar ücret alamıyorlar. Ama Türk, Türkiye Devleti'nin iktidarının tankları, topları, bütçesi işte kendilerinin olmayan bir savaşta, çatışmada e, Türkiye sınırlarının ötesinde duruyor. Bunlar bizim mücadele gerekçelerimizdir. Yetmiyor, on bin liraya mahkum etmiş, iki bin lira emeklere zam yaparak büyük bir şey bahşetmiş gibi, akşama kadar bir devrim gibi yansıtıyorlar. Sanki on iki bin lirayla emekliler geçinebilecek, yaşamını sürdürebilecekler gibi yaklaşıyorlar. O kanallarda anlatılıyor, duruluyor. Sanki on iki bin lira on iki trilyon gibi anlatılıyor. on iki bin lirayla neler alınmıyormuş, neler yapılmıyormuş. Bu iktidardan öğrendik. Meğer çok şey yapılabiliyormuş. Bizim bildiğimiz sadece kuru soğan, ekmek alabiliyorsa zeytin ve peynirin dışında bir ay, bir ay geçinmek için yeterli olmayan bir miktardır. Buna da karşı duracağız. Bunlar yetmiyor gibi şimdi yeni vergi paketleri açıklıyorlar. Nefes vergisi alacaklar. Emin olun, bak bu çok uzak değil. Nefes ölçer takacaklar bu ülkede çünkü başka vergi koymadıkları kalem kalmadı. Bunlar bizim mücadele gerekçelerimizdir. Bu emekçilerle, ezilenlerle, geçinemeyenlerle, insanca yaşayamayanlarla, adalet ve özgürlük arayan ama copla, cezaeviyle, yargıyla terbiye edilmeye çalışan milyonlar bizim mücadele ortaklığı, ortağımızdır. Mücadele arkadaşlarımız, mücadele yoldaşlarımızdır. Onun için parti meclisimize, partimize bu yönde, bu, e, bu süreçte çok büyük görev ve sorumluluklar düşüyor.
Bu sorun alanlarıyla, bu sorunları yaşayanlarla, adalet arayanlarla, ekmek arayanlarla, özgürlük arayanlarla hiçbir dönem olmadığı kadar daha güçlü bir bağ, daha güçlü bir mücadele ortaklığı, daha güçlü bir duruş ortaya koymamız gerekiyor. Aksi halde yeni vergi paketleriyle karşılaşacağız. Sadece vergiler yetmiyor, doğayı ta- tahrip ettiler, katlettiler. Şimdi de hayvanları katletmek için yasalar çıkarıyorlar. Yani öldürmekten, hapsetmekten, aç bırakmaktan, yoksul bırakmaktan başka bir şey bilmiyorlar. Bunların sorun, sorun çözme yöntemi tam da budur. Muhalifse içeri at, senin siyasetini desteklemiyorsa kelepçe vur, cop başına vur, dipçikle ez, işte tahrip et, yok et, talan et. Şimdi de gözlerini dikmişler sokak hayvanlarına, onu katletmeye çalışıyor. Yok etme bunların zihniyetinde, anlayışında var. Bu yok eden anlayışla mücadele etmek bizim boynumuzun borcudur. Onun için parti meclisindeki arkadaşlarımızın hiçbir dönem olmadığı kadar bu dönem daha duyarlı, daha yoğun, daha çalışmalara kendisini katan, daha buluşturan, giden, örgütleyen, partiyi büyüten bir anlayışa, bir çalışma tarzına ihtiyaç olduğunu belirtmek istiyorum. Bu zorba düzeni bir gün mutlaka yenilgiye uğratacağız. Bu zorbalık sürgit değil. Bu zorbalık karşısında asla DEM Parti ve geçmişte geleneğinde gelen partileri de hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Bugüne kadar diz çökmedi, boyun eğmedi. Bu zorbalığı kabul etmeyeceğiz. otuz bir Mart'ta bu zorbalığa karşı aslında Türkiye halkları çok önemli bir cevap verdi. İşte tam da bu süreçte otuz bir Mart'ta bu zorba, zulüm, sömürü, zam düzenine karşı iradesini ortaya koyan o halklarla buluşma, onları örgütleme ve bu zorba düzeni geriletme, gönderme gibi bir sorumlu, sorumlulukla karşı karşıyayız. Örgütlememizi yeniden gözden geçirmeliyiz. Örgütlenme, örgütlenmemizi büyütmeliyiz. Örgütlenme yoksa mücadele de yok. Örgütlenme yoksa bu zorba düzen karşısında başarıya ulaşma da yok. Önümüzdeki temel görevlerden biri de örgütlemedir. Yine eğitim yoksa bir parti yok. Bir partinin paradigmasının, bir partinin mücadelesinin başarıya ulaşmasının en önemli ölçütlerinden birisi eğitimdir. Örgütlenme gibi önümüzdeki dönem eğitime de çok büyük bir önem vereceğiz. Toplumu savunmak için demokratik ittifakları büyüteceğiz. Toplumu savunmak için mücadele ortaklığını büyüteceğiz. Toplumu savunmak için sahada hiçbir dönem olmadığı kadar mücadele edeceğiz ve birlikte olacağız. Dün Kadın Meclisimiz Özgür ve Eşit Yaşamda Israrcıyız kampanyasını kampanyasının startını verdi. Biliyorsunuz biz de Ekmek ve Adalet kampanyasının startını verdik. Önümüzdeki gün Günler hem kadın meclisimizin hem bizim vermiş olduğumuz Ekmek ve Adalet kampanyasının başarıya ulaşması için elimizden gelen bütün çabaları ortaya koyacağız. Bu kampanyaları Türkiye halklarıyla, emekçileriyle, ezilenleriyle buluşturacağız, büyüteceğiz. Aş arayan, iş arayan, özgürlük arayan, demokrasi arayan bütün çevrelere dokunacağız. Önümüzdeki dönem e, bu konuda büyük bir çaba ve çalışma içerisinde olacağız. Dün Mardin, Mardin'deydik. Orada kampanyamızın önceki gün Mardin'deydik. Kampanyamızın startını verdik. Büyük bir sahiplenme vardı. Oradaki emekçiler, oradaki tarım üreticileri geldiler, katıldılar. Sesini, seslerini yükselttiler, sözlerini dile getirdiler. Çok ilginç şeyler söylediler. Kızıltepe biliyorsunuz Mezopotamya bölgesinin en verimli toprakları üzerinde bir ilçemizdir. dört yüz bine yakın insan yaşıyor. Toprakla, tarımla geçinen bir kentimiz. Değerli arkadaşlar, bir kilo buğdayın çiftçiye maliyeti on Türk lirası. on Türk liraya mal ediliyor. Açıkladıkları taban fiyatı on liranın altında bir fiyat. Ekmeyin diyor. Tarımla uğraşmayın diyorlar. Taban fiyat maliyetin altında ama üç buçuk milyar dolar para harcayarak buğday ithal ediyorlar. Ya böyle bir mantık olabilir mi? Bir soru sormak lazım. Gerçekten toplum geçinmesini, ekmesini, biçmesini mi istiyorsunuz? Yoksa üç beş tane A K P'li e, gıda ithal eden rantçıyı zenginleştirmek mi istiyorsunuz? O kadar gözleri kara. Elektriğe yüzde yüz. Devlet su işlerine bağlı sulama birliklerinin e, vermiş olduğu suya yüzde altmış ile dört yüz arasında zam. Mazota yüzde yüz zam. Buğdayın taban fiyatına sadece yüzde on zam. İşte bu devlet çiftçi, köylü, emekçi düşmanı bir, de, bir, bir iktidardır dediğimiz zaman bu somut örneklerle de net bir şekilde ortaya koyuyor. Evet, biz ekmek diyoruz, onlar savaş diyorlar. Biz adalet diyoruz, onlar daha fazla imtiyaz diyor. Biz eşit, adil bir düzen diyoruz, onlar itaat edin diyorlar. İtaat onların kültüründe var ama dün e, Garip Dede dergahındaydık ama bizi de unutuyorlar. bin üç yüz kırk yıldır Hüseyin'i bir gelenek, Hüseyin'i bir direniş, Hüseyin'i bir mücadelenin devamlısı olduğumuzu sanırım bilmiyorlar. Onlar itaat edin diyorlarsa biz de Hüseyin'i direnişi toplumun her sahasında, her zeminde hayata geçirmeye çalışan bir hareketiz. Hüseyin'i mücadelenin devamcıları olduğunu belirtmek istiyoruz. Derdimiz ortaktır değerli arkadaşlar. Edirne'nin de, Ahmetli'nin de, Kızıltepe'nin de, Samsun'un da ortak bir derdi var. Ekmek ve adalettir.
Dolayısıyla ekmek ve adalet zemininde Türkiye'nin dört bir yanında emekçilerle, tarımla uğraşanlarla, çiftçilerle buluşma sorumluluğumuzu layıkıyla yerine getireceğimizi düşünüyorum. Yeni dönemde en büyük görev de sizlere düşüyor. Bu görevi dün olduğu gibi bugün de yarın da layıkıyla güçlü bir şekilde yerine yerine getireceğinize inanıyorum. Hiç kimsenin şüphesi olmasın, haklarımızın hiç şüphesi olmasın. Umudumuz tam, inadımız tam, mücadele edecek, kazanacak, bu zam, zulüm, sömürü düzenini değiştirecek, Türkiye'de halkların insanca yaşadığı, barış ve kardeşlik içerisinde yaşadığı demokratik bir ülke yaratacağımızı belirtiyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.